Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir gece yayını yapacağız arkadaşlar. Şu anda arkadaşlarımla birlikte bir oyuna girdik. Wait Simulator diye bir oyun. Ben bunun bir değişiğini oynamıştım oğlum. Wait Simulator kaçtı o bilmiyorum ama. Bir dakika arkadaşlar, şu an yayın nasıl ona bakmam lazım. Şu anda büyük ihtimalle yayın gözükmüyor.